Seninle konuşacağız. Arka tarafa gel.
Ben seni kale almıyorum. Ben Evil'la konuşurum burada.
Biz eşitiz kardeşim.
Seni kale almıyor kardeşim.
Amına kodum oğlum. Sikeyim. Saruhan mısın desin, siktir git lan. Uza uza. Uza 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 uza.
Put some faith in me. Take my hand to your fantasy.
Going through these bottles, fucking with these models, all the way in Cali.
Gerizekalı beni bıçakladı. Salak beni bıçakladı. Gerizekalı beni.
Aa, beni al. Orospu çocuğu. Bırak burada, bırak burada.
Beni bıçakladı.
Onu bırak, onu bırak, onu bırak.
Gerizekalı beni bıçakladı.
Atla gidi, bas. Takip et yerine.
Neyse görev başarılı.
Orospu çocuğu.
Vuruldun mu?
Kim kim yatıyor?
Bıçakladı beni salak.
Ya tamam dur dur. Bir, bir şey oldu, kaçtı bir şeyler oldu.
Gerizekalı ya. Orada beş kişi.
Ortalığın karışmasını istemiyorum.
Bari. Dur.
Konuşmak istiyorsan bana yok onun çalışanı bunun çalışanı deme.
Çekilme şu gelsin.
Seni alırım yanıma. Tasmayı bağlarım çalışanım ederim, anladın mı? İtim ederim seni. Amına çakalı.
Havla lan! Havla!
Havla! Amına kodum çakalı. Sahibim var burada. Amına kodumun iti. Gel buraya. Gel. Amına koydum senin bu saatten sonra. Senin bu saatten sonra amına koydum.
Evil, olay var, mahalleye gel, olay var, mahalleye gel.
Orospu çocuğu gel buraya. Gel siktim senin ananı bekle. Bekle bekle amına kodum çakalı gel.
Ya!
Ben bu çocuğu siktim. Hazırlanın.
Igor, Igor çok sinirlendi.
Hazırlanın ben siktim bu çocuğu.
Igor, Igor.
Melodi bırakayım mı seni?
Of, Melodi, Melodi uzaklaş.
Bıraksana.
Melodi uzaklaş.
Derdim çoktur acuna bir değil.
O ne lan?
Amını sikeyim ya. Amını sikeyim ya. Amını sikeyim ya. Pardon küfür için.
Ananı sikeyim.
Davacı olacağım yeter artık. Güzel güzel sorunu çözmeye çalışıyoruz.
Abi.
Ne atar ya?
Tamam dostum tamam. Burada Gerilmeye şey yok.
Sakin olun abi. Onun adını özür diliyorum abi.
Neyin atarı bu?
Abi o iki gündür falan sürekli koşuyor, çok sinirlendi abi.
Hayır mı lan?
Ben de çok sinirliyim.
Abi sakin ol abi, aman. Aman abi.
Hemen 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 dostum yapmana gerek yok bunu yapma.
Lan!
Hey, sakin
Hadi gidelim.
Sakin olalım.
sakin sakin.
Ne yaptı lan?
Niye bıçakladın?
Ben de çok sinirli bir insanım biliyor musun?
İyi yaptın, atlayın hadi.
Kulaklığı takıyordum.
Sakin.
Ona da söyleyin ağzım tutsun bir dahakine.
Sorarlarsa adımı verirsiniz Damien.
Boğazım çok dolu arkadaşlar. Benim bir tükürmem lazım. Ah! Bana kodum.
Ay ay.
Bir saniye. Ya yan ekrana saniyelik baktım ya. <coughs> Gibiydi ya. Kerhaneleri kapatsın öyle bizim siksin ya.
Evet evet.
Aynı o ses tonu değil mi?
Öyle. Yani daha güzel bir ses olsaydı daha iyi olabilirmiş sanki.
Aa siz biliyor musunuz ya? Kerhaneleri kapatalım da millet bizim siksin ya.
Mesela.
Şöyle kerhaneleri kapatalım millet bizim siksin ya. Neyi?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Şey böyle sesimi oradaki kadınlar gibi yapmaya çalışayım mı?
Böyle elli kiloluk arabalarla. Ananı sikerim ha, ne oluyor lan? Dön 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 amına koyayım, dön, kaç kaç kaç. Kaç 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 uza amına koyayım, yürü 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 yürü.
Amına koyayım.
Ne teneffüs bilmiyor musun sen? Böyle dudaklarına geliyorsun, bakımlı böyle.
Evet sen yapsana o şey aynı o şey.
Hayır hayır. Hala.
Dur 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 inme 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 inme.
Ayrıl ay. Ayrılın ayrılın.
Edim üç kodu şeklinde bölgeye yöneliyor.
İnelim.
Edim on kodu şeklinde bölgeye yöneliyor. Tahmini varış on saniye.
Yaslan yaslan duvara yaslan. Duvara yaslan.
Çekil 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 çekil.
Efe gitme lan gitme.
Efecan çekil önümden.
Çekil. Bırak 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 bırak.
Dur.
Ateş edeceğim dur.
Shot fire, shot fire.
Uzaklaş bölgeden.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bölgeye acil destek. Tekrar ediyorum, shot fire, shot fire.
Araç
acil destek bölgeye. Tüm birim.
Kırmızı. Şuna <clears throat> şöyle amını siktiğim seni. Polissin ha.
Çok sert vurma lan o kadar.
Gaza geldim. Şunu boğarak bayıltın.
Dur bayıltmayın dur.
Onu onu.
Halledemez. Geliyoruz.
Tamam hadi gidelim.
Geliyoruz Igor Reis'teyiz. Mango'dayız.
Senin yoktun. Şimdi konuşma olayları söyleyeyim sana. Ee, şey olacak.
Çözdük çözdük.
Dövüş rolleri çevireceğiz. Ay.
Neyleri?
<laughs>
Dövüş etkinliği mi?
Unutmuşum. Dövüş etkinliği çevireceğiz.
Olur reis.
Güzel güzel. <laughs> Unutmuşum ya.
İyi güzel. Ne zaman?
Siz şeyden bahsediyor. Bizim bir D J var. Onun yaptığı bir şarkıdır hatta o.
Öyle mi?
O mu? Ondan mı bahsediyor ki acaba?
Bilmiyorum ki vallahi. Ben duymuş duyup kulak aşinalığı diyelim.
Yok yok, bizim driftçiler çok kullanır bizim oralarda onu.
Harbi mi?
Evet evet. Yalnız siz
İmamlı bir şeydi adı ya. İmam olması lazım.
İman Bek, İman Bek.
Ha İmam evet.
İmam. <laughs> Siz o kabloyu biraz daha öyle ellemeye devam
Saint Petersburg, Saint Petersburg Merkez Cami İmamı.
Ee, tabii. Bizim merkezde cami mi varmış?
Sen
Anancılık yaptın. Senin adını yazdım. Senin adını yazdım.
Tam olarak nereye
Evet, sen onun çakmağını geri verdin ya.
Hı hı.
Sana da anana da bir çakmak lazım koçum, hadi görüşürüz.
Ben dün söyledim ama hani.
Bir şey soracağım kardeş.
varsa Buyur.
Sen bu adamın annesiyle çok alıp veremediğin varsa yanına gönderelim yani.
Olur, gönderebilirsin.
Tamam, sıkıntı yok.
Gönderebiliyorsan.
Hayda.
Tamam halledelim.
Tamam sakin olun. Sakin
Çavuş Jimenez, Wilson ile yakın ilişkiniz var mı?
Tamam lan, bin araba yeter.
Ya iyice bayılsın.
İyice bayılsın ki adam sinyal göndersin oğlum.
Gerek yok, tamam neyse.
Hadi artık be. Gerizekalı bebe.
Gel gel.
Tamam sonunda bayıldı amına koyayım. Adam akıllı.
Tamam, bence şehir içine gitmeyelim.
Ben ben de öyle diyorum ama ya da dur.
Bence de.
Sen kralını gökten taksi.
Aynen öyle. Helal lan sana. Helal
Tamam, bun, bunları söylüyoruz bundan sonra. Abi bir de bir şey diyeceğim sana.
Ne?
Ee, üç tane şu anda üç tane prenses balıkta seni bekliyor. Ayarladım.
Siktir git. Az önce balıktan geldim. Üç tane yarrak bekliyordu orada. Sen kimi kandırıyorsun oğlum çocuğu?
Of ya.
Senin gittiğin yollardan ben cenabet döndüm.
Beço.
Altan Bey.
Beço.
Altan Bey.
Beço.
Altan Bey.
İşin var mı oğlum?
Evet.
Nereye bırakacaksın müşteriyi?
Bilmiyorum ki.
Bir sorsana. Ben en kötü balığa gideceksen balıktakileri de sana vereyim.
Tamam. Gitmeyeceğim ki.
Lan oğlum git işte, uzun mesafe.
Ananı sikeyim, kapı nereye gitti?
Senin ben amına koyayım.
Beyefendi. Ben alırım bundan depozito.
Daha sonra söylerim ben sana özel de.
İlaydişko sen söyle haydi.
Tabii. Aynı şarkıyı
Aynı şarkıyı evet, kesinlikle aynı şarkıyı istiyorum.
Aşk.
O neydi? Ha ben motordan ses geldi sandım, pardon.
Dur bekle beni, hemen söyleyeceğim.
Bir de diyorsun ki sesim kötü diyorsun.
Bir şey diyeceğim, o ses neydi öyle?
Ne kadar kötü olabilir?
Motoru bağırttırdın sandım biliyor musun?
Ay.
Böyle bir üzerime hakaret etti, bir küfür etti gibi duydum efendim.
He? Beyefendi,
Beyefendi biraz alıngan mı?
Bir şeyler mi uydurmakla bana böyle gelmek?
İş, işine göre...
Mabat derken?
Mabadınız yani değerli kalçanızdan bahsediyorum.
Kalça.
Değerli kalçam.
Evet, kalça hakaret mi? Değerli kalçanız diyorum.
Polis memuruna kalça.
Değerli kalçanız.
görev üniformasında, görev görev yapan...
Lan sizin kalçanız yok mu? Polisler sıçmıyor mu?
Siz bizim sıçtığımızı mı ima ediyorsunuz?
Efendim bir şey söyleyebilir miyim?
Yani Fi...
Oha artık! Yok artık. La ağzımıza sıçıyoruz.
Ha bir de ağzınıza sıçtığınızı ima ediyorsunuz.
şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Fiilen değil ama
kulağınızdaki AirPods mu?
Aç aç plevleri. Yani şöyle söyleyeyim beyefendi, bilirsiniz bu doğanın ve e, dünyanın kanunudur ki dünya kadar malınız olacağına fındık kadar amınız olsun daha iyi derler yani.
Doğru,
bunu bunu derler. O yüzden Almamış olabilirim sizi Taksim'e, çok doğrudur.
ayıp.
Yani yapmışımdır böyle bir şey.
Evet, olabilir.
Evet.
Ben de oradan koştum böyle bir Hüseyin Bolt gibi şehre kadar.
Aa, ama koşacağınızı söyleseydiniz ben alırdım. Gerekirse kızlardan birini kucağıma alırdım, sizi öyle alırdım.
Si. Si amigo.
Taco mako fako.
Ese puto.
Bana madre.
Puta madre vardı bir de değil mi?
Tövbe de lan.
Ne demek ki o?
Orospu anne falan herhalde.
Ha, sen nereden biliyorsun?
Benim mahallede çocuk ya, Latin'de.
Ha.
Demiyorum.
Hı, söyle. Ne oldu?
Gel sen buna bin. Infernus'a bin. iki yüz otuz basıyor.
Etmek istedim.